Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle yeni gelen dondurma ayıcıkların kutusunu açacağız. Pet podunu açacağız. Ee, elli bin altındı. Ben elli bin altını biriktirdim video için. Şimdi gelin birlikte açalım. Şekerli sadık dostlar diyor. elli bin altına pet podunu aldım. Ve kuluçkaya yatırdım. Ve üçüncü reklamımızı da atladıktan sonra yedi elmasa dondurma sadık dost yuvasını açıyorum. Çikolata ayıcık çıktı. Şöyle hemen elimize alıp bakalım. Çok tatlı ama bence yaygın olmamalıydı. Ne kadar güzel olsa da yaygın olması bence birazcık kötü olmuş. Yani en azından bir efsanevi olabilirdi. Ee, bu ayıcıklar hakkında pek bir düşüncem yok açıkçası. Çok da yaratıcı şekilde kullanılmamış hayal gücü. Fakat benim hoşuma gitti. Sade bir tasarım. Yaz için güzel bir pet olmuş dondurma ayıcık. Bugünlük videomuz bu kadardı. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.